Sizin dünyaca bazı müşkilatınız senin hesabına beni bir parça müteessir etti. Fakat madem dünya baki değil ve musibetlerinde bir nevi hayır vardır, senin bedeline yahu bu da geçer kalbime geldi. La ayşe illa ayşul ahireti düşündüm. İnna Allaha ma'as sabirin okudum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Senin yerine teselli buldum. Cenab-ı Hak bir abdini severse dünyayı ona küstürür, çirkin gösterir.
Efendim, Cenab-ı Hak bir abdini severse dünya ona çirkin gösterir de ihsandan sonra bir irade, bir ihtiyar var mı insanda efendim? Bu hale, bu vaziyete girmek için. Yoksa bir lütuf mu yoktur?
İnsanda irade yok. İnsan iradesini hizmette kullanacak. Yani böyle olmak için irade kullanılmaz. Hizmette kullanacak. Hulusi Bey gibi, Allah ona rahmet etsin. Halisiyetin nispetinde, davaya olan sadakati, ciddiyetin nispetinde Cenab-ı Hak onu dünyaya vermek istemiyor. Dünya ile ahiret kuma gibidir. Dünyayı imar ettin, ahiret kıskanır. Ahireti imar ettin, dünya kıskanır. Cenab-ı Hak sevdiği kullarını li hikmetin mutlaka büyük imtihanlara tabi tutuyor. Dünyaya vermek istemiyor. Onun için Cenab-ı Hak bir kulunu severse ya dünyayı ona küstürür ya onu dünyaya küstürür. Emrediyor. Tabi bu laletayin niyetle, isteyerek, arzu ederek elde edilecek bir şey değil. Eğer buna niyet etse zaten dibinde kalır, ezilir. Belki çok manevi şeylerini kaybeder. Ama mazhariyeti buna müsaitse, manevi mazhariyeti buna müsaitse, o zaman Cenab-ı Hak o kula bu şeyleri veriyor. Zor. Biz daima Allah'tan afiyet isteyelim. O imtihanlara dayanmak zordur. Evet.
Efendim, bu efendim, bu musibet mi, şefkat tokadı mı yoksa Cenab-ı Allah'ın bizi sevdiğinden dolayı dünyaya küstürmesi mi?
Mertebe yükselmesi.
Yani insanlar ibadetleriyle çıkamayacağı bazı mertebeler vardır. Bu mertebeler meselesi çok gariptir. Şarani'de okudum. Diyor ki velayette bir mertebe var. İlla adam gidecek pazarda çalışacak, çoluk çocuğunun domatesini, biberini, ekmeğini çantaya koyup eve gidecek ki o mertebeye çıkabilsin diyor. Maneviyatta böyle şeyler var. Yani enaniyeti, varlığı, yüksekliği kabul etmez bunlar. Bu dediğiniz şey de sevdiği kullarına yapar bunu. Sevdiği kullarına ikramdır bu. İkram. Şimdi her zaman bunun misalini veriyorum. Şimdi biz burada oturuyoruz böyle. Fevkalade çok sevdiğimiz bir insan, hepimizin sevdiği bir insan, şurada köşede oturuyor. Bir çocuğu çağırıyor yanına. Diyor ki bu taşı al git şu amcanın kafasına at. Görüyorsun yani. Şimdi o atmada ne kadar lezzet var biliyor musun? Sana iltifat o. Acıtma değil ki. Sana iltifat. Bu musibetler meselesi büyüklerin işi doğrusu. Onlardan nakletmek lazım, dayanmak zordur çünkü. İmam Rabbani Hazretleri radıyallahu anh, herkes beladan kurtulmak için etek dolusu para harcar. Biz de onu kazanmak için etek dolusu para harcarız diyor. Hazreti Bediüzzaman da radıyallahu anh, musibetlerin tenevvü'ü, musikinin tenevvü'ü gibi ruhuma hoş geliyor. Üstad diyor, ben demiyorum. Dayanmak büyük iş. Ulul azim işidir yani. Onlara gelen bela musibete dayanmak mümkün değil. Musibetlerin tenevvü'ü, çeşitli çeşitli musibetler, hastalıktı, hapisti, zindandı, sürgündü, bilmem neydi, mahkemeydi. Musibetlerin tenevvü'ü, musikinin tenevvü'ü gibi ruhuma hoş geliyor. Yani insan müzik dinlerken değiştirir. 3 dakikada bir tane dinler, 3 dakikada bir tane dinler. Tabii bu mesele büyüklerle alakalı bir şey. Büyüklüğü nispetinde de herkese gelen bir şey bu. Büyüklüğü nispetinde de herkese gelen bir şeydir. Evet.